Kızım bu Ceyda'nın sahte evlilik muhabbetine. Ha bak arabada da sordum cevap vermedin ha.
Abi Ceyda o ya, Ceyda olayı bu. Ceyda böyle atar atar tutar mevzu yaratmak, amacı mevzu yaratmak yani.
He.
Vallahi bilmiyorum. Da bana hiç öyle gelmedi.
Ya Rıza'cığım ya Allah Allah belli ki bu kız reddedilmeyi yedirememiş kendine. O yüzden böyle apır sapır konuşuyor yani. Sen neye inanıyorsun hemen?
Aman abimin inanası varmış demek ki.
Hı.
Ya abi sen bu kızı tanımıyorsun ha. Vallahi bak şimdi biz yeniden böyle sosyeteye giriyoruz ya. Bu kız bunu kıskanıyor.
Evet.
Kaldıramıyor. Değil mi? Değil mi?
Evet, evet.
Ha. Ya hiç bakmadın mı kızın yüzüne ya? Bakışları falan bir tuhaf. E bak böyle bir şey değil mi ya?
<laughs> Aynısını yapıyor. <laughs> Kim öyle bakıyor?
Ceyda anne, Ceyda böyle durup...
<laughs> Evet, aynı yaptın ha. <laughs> Dedim işte ben de.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Ah bak sana söylüyorum bacım beni iyi dinle.
Ya abi ya vallahi hayret bir şeysin ha. Ya yenge şu kocanı bir hır çıkarmadan götüremedin sen de ha.
Ya görmüyor musun halini? Beni mi dinleyecek sanki?
Ya bir kesin. Allah Allah. Sen de beni iyi dinle. Hele yarın o testler bir negatif çıksın.
Aa.
Hele bir negatif çıksın. Ulan var ya yemin ediyorum neye kızacağım, neye üzüleceğim, neye sevineceğim sizin yüzünüzden şaşırdım be. Vallahi şaşırdım, delirttiniz beni sonunda ha. Eğer bu hamilelik sahte çıksın, bir de anlaşmalı evliliği üzerine koyarım. Zevk için bir de beşle çarparım. Kerem'i de sen de bitiririm ona göre. Ha hepiniz de duydunuz. Tamam mı? Yaparım. Vallahi de yaparım, billahi de yaparım. Ben kızımla uyumaya gidiyorum.
Aman abi bey sen de vallahi hemen birinin lafıyla hemen geldin kardeşine inancını yitirdin. Aşk olsun.
Sen ne yapıyorsun? Yağınımız zaten yüzümüzde patladı. Git yat, git yat, sesini çıkarma.
Tamam annem, tamam. Vallahi aklımı kaçıracağım ya.
Biraz daha aramasaydım ben arayacaktım şimdi seni.
Kerem ne yapacağız, ne yapacağız? Bütün yalanlarımız bir bir döküldü ortaya. Sahte evlilik, gebelik, senin o var ya o müstakbel eşin olacak Ceyda bizim sonumuzu yazdı, altına da imzasını attı.
Müstakbel eşin demezsen sevinirim.
Ha tamam, yani ben abartmadığım zaman sorunumuz çözülecekse hiç abartmıyorum.
Yok, çözülmeyecek. Bu benim özel isteğim.
Kerem ne yapacağız diyorum, ne yapacağız, ne yapacağız? Bir şey yapmamız lazım. Attın ortaya da gebelik testi, doktor moktor falan diye. Keşke tıp bu kadar gelişmemiş olsaydı da işte benim durumuma özel bir gebelik testi yapılamıyor olsaydı.
İşte öyle deriz. Gebelik testi yaptırırsa ölecek deriz. Olmaz mı?
Dalga geçme, dalga geçme. Nasıl çözeceğiz?
İşte dua et ben üstün zekalıyım. Buna uygun bir plan yaptım.
Ha, anlat.
Şimdi diyorum ki doktor rolü yapacak birini ayarlayalım. İşte o da böyle kontroller esnasında desin ki hayırlısı olsun artık bir bebek bekliyorsunuz. Nasıl?
Ha, sahte doktor. Vallahi olabilir ha. Nasıl yapacağız?
Yani tam sahte doktor değil de işte yani doktor rolü yapacak. İşte bir önceden kaydedilmiş görüntüyü bize oynatacak kasetten yani anladın mı? Herkes de buna ikna olur bence.
İyi. İyi bari yani. Zaten başka seçeneğimiz yok. Deneyeceğiz mecbur.
Bence gayet iyi. İşte bak akıllıyım kızım ben.
Oh, umarım bebeğimiz zekasını senden alır Keremciğim.
<clears throat> Volkan'ı da arayacağım. Yarın o da gelir.
Tamam, ben de Gonca'yı ararım.
Tamam.
Hadi vallahi esnemeye başladım bile. Çok uykum var benim.
Oldu. İyi uykular.
Sana da.
Etrafımda onca dümen dönerken ben de bunların hiçbirini fark etmediysem yazıklar olsun bana.
Ay neyi merak ediyorsun Muhsin? Sen sor, ben sana tek tek her şeyi baştan anlatayım.
Yo, bu gece sana hiçbir şey sormayacağım. Sen de bana hiçbir şey anlatmayacaksın.
Ne zaman anlatayım?
Yarın. Yarın doktora gidelim. Eğer o hamilelik yalan çıkarsa işte o zaman her şeyin hesabını vereceksiniz.
İyi de sen şimdi benim üstüme niye geliyorsun? Benim ne alakam var ki bunlarla?
Ne o üstüne gelmiyorum. O yalanın gerçeğinin peşine düşeceğim. Eğer o yalanın gerçeğini ortaya çıkartırsam öncesinin sonrasının hesabını da herkesten sorarım. Hele bir yarın olsun.
Bana bak, benim saklayacak hiçbir şeyim yok. Ben de her şeyin açıklamasını tek tek yapmaya hazırım. Ya ben bugüne kadar ne yaptıysam oğlum için yaptım. Bundan sonra da her şeyi oğlum için yapacağım, emin ol bundan da.
Aferin, iyi yapmışsın, devam et. Ama o Ceyda yalan yanlış ortalığı karıştırdıysa ondan da hesabını sorarım, bunu bilsin.
Tamam yani Ceyda'ya ben de kızdım da yani. Ay yoksa bu aklı eksik kız bir şeyler mi karıştırdı?
Ne dedin sen?
Yok bir şey söylemedim Muhsin'cim. Hadi sen güzel güzel uyu şimdi, tamam mı? Yarın nasıl olsa ak koyun kara koyun her şey belli olacak değil mi?
Tabii yarın her şey belli olacak. Eğer yalansa herkesten hesabını soracağım. Yok eğer hakiki ise o zaman her şeyi anında unuturum, torunum için her şeyi yutarım. Bu kadar net.
Tamam net, hadi hadi iyi geceler, hadi gel örteyim. Hı, hı.
Dur ya, bunaltma beni, Allah Allah.
Güzel güzel hadi uyu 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 kuzum benim kuzum hadi.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?